Geliyor. Dostlarım herkese selamlar. Bugün sizlere Almanya'da asgari ücretle 15 gün çalışarak nasıl bir tablet aldığımdan bahsedeceğim. Uzun zamandır aslında bir tane tablet almak istiyordum ve düşündüm ki hangi tableti alabilirim, bayağı bir araştırdım. Sonrasında aklıma yatan fiyat performans ürünü olan iPad Pro'yu aldım dostlar. Şu an kolisi yanımda ama daha açmadım. Daha yaklaşık 15-20 dakika önce geldi ve hemen dostlarım ışıkları kurup kameranın karşısına geçtim. Sizlere şimdi nasıl olduğundan bahsedeceğim. Öncelikle dostlarım birazcık asgari ücretten bahsedelim. Asgari ücrete 2021 yılında bir zam geldi dostlar. Eskiden saatlik 9.35 olan euro şimdi 9.50 oldu. Yani Almanya'da asgari ücretli bir işe girdiğiniz zaman saatlik kazanacağınız minimum miktar 9.35'ten 9.50'ye yükseldi. Ve dostlarım şimdi gelin aylık olarak bizim elimize geçecek parayı hesaplayalım. Öncelikle gününü hesaplayalım. 9.50 çarpı Almanya'da insanlar ortalama 8 saat çalışıyorlar. 8 ile çarptığımız zaman elimize 76 euro kalıyor. Ve dostlarım bu 76 euro bizim günlük kazancımız. Şimdi gelin haftalık kazancımıza bakalım. Almanya'da insanlar ortalama haftanın 5 gün çalışıyorlar. Yani cumartesi pazar genelde tatil. 76 çarpı 5 yaptığımız zaman 380 euro yapıyor. Yani dostlarım haftalık olarak 380 euro kazanıyoruz. Şimdi dostlarım aylık hesaplamak için 380 euroyu 4 ile çarptığımız zaman ortalama 1520 euro yapıyor. Yani bizim dostlarım brüt kazancımız, bu arada bunu da belirteyim, bu bizim elimize geçen net miktar değil. Bu bizim brüt kazancımız. Almanya'da maaşlar ikiye ayrılıyor. Daha öncesinde meslekler ve maaşlar videosuna eğer göz atmadıysanız kartlardan ulaşabilirsiniz. Orada detaylıca anlatıyorum bu asgari ücretin nasıl hesaplandığını veya maaşınızın nasıl hesaplandığını. Şimdi dostlarım elimizde brüt olarak 1520 euro para var. Şimdi gelin net elimizde 1100-1200 euro para kalıyor. Eğer tek başınıza yaşıyorsanız, eğer evliyseniz bu miktar daha da yükseliyor. Yani elinize geçen para daha da artıyor. Bu arada dostlarım Almanya'da asgari ücretle çalışan sayısı %1.8. Yani 100 kişiden neredeyse sadece ikisi minimum kazanç sağlıyor. Geri kalanların hepsi dostlarım asgari ücretin üstünde kazanıyor. Bunu da burada belirtmekte fayda var. iPad Pro aldım dostlarım şu şekilde. Bakın daha kutusunun jelatinini bile daha açmadım dostlarım. Şimdi açacağım. Şimdi bunu nereden aldım, ne kadar aldım birazdan bahsedeceğim dostlarım. Şu an gerçekten aşırı merak ediyorum. Şöyle. Bu arada dostlarım şu an bu videoyu yeni kameramla çekiyorum. Onun da videosu gelecek yakında. Evet dostlar, o zaman gelin şimdi hızlı bir şekilde kutumuzu açalım. Şöyle, evet açıyoruz. Açamıyoruz. Evet dostlar, gördüğünüz gibi kapağını çıkardık. Şöyle geliyor.
Hayatımda ilk defa bir iPad aldım dostlar. Onun heyecanı ve mutluluğu var şu an üzerimde. Şöyle bir çalıştıralım. O sırada ben fiyatından, nereden aldığımdan vesaire bahsedeyim de bu nereden çalışıyor? Heh. Evet ve gördüğünüz gibi dostlar şu an tabletimiz açılıyor. Ben bunu buraya bırakıyorum. Tabletin özelliklerinden bahsedecek olursak dostlar, iPad Pro 2020 128 GB. Yani burada kutu açılışı yapmayacağım. Benim kanalım teknoloji kanalı değil. Zaten iPad Pro 2020 128 GB yazdığınız zaman özelliklerini vesaire öğrenebilirsiniz. Burada özelliklerinden bahsetmeyeceğim. Onun haricinde dostlarım bir de şu şekilde benim iPhone kulaklığım yoktu. Zaten ekrana koyacağım. Bunun fiyatı dostlarım 13 euro. Yani yanlış hatırlamıyorsam 13 euro bunun fiyatı. Böyle bir kulaklığa ihtiyacım vardı. Onu aldım. Şimdi dostlarım merak ediyorsunuz değil mi bu tabletin ne kadar aldım? Ben bu tableti dostlarım Otto'dan sipariş ettim. Şu an zaten ekranda görüyorsunuz. Tam 850 euro biz bu tablete ödedik. Asgari ücret brüt 1520 euroydu. Elimize kalan ise 1100, 1200, 1300 o civarlarda bir şey. Yani çok böyle karmaşık değişiyor. Hani kişiden kişiye de değiştiği için tam net bir şey söyleyemiyorum. Ama gördüğünüz gibi 15-20 gün Almanya'da çalışarak bir tane iPad Pro'ya sahip olabiliyorsunuz dostlar. Sizden ricam dostlarım aşağıya yorumlar kısmına Türkiye'deki iPad Pro 2020 128 GB olan tabletin fiyatını yazarsanız çok sevinirim. Çünkü hani bu gurbetçiler diyor ya işte biz Almanya'da bittik. Almanya çok kötü. Gelmeyin. İşte Türkiye'de harika hayatlar sürülüyor. Türkiye'de asgari ücret ne kadar dostlar? Hemen bakalım. Türkiye'de 2792 TL asgari ücretmiş dostlar. E hadi o zaman hani diyorlar ya işte Almanya bitti. İşte Almanya'ya gelmeyin hiçbir şekilde, eskisi gibi değil. Biz de geri dönmek istiyoruz. Yani birazcık şöyle mantığımızı kullandığımız zaman aslında neyin doğru neyin yanlış olduğunu çok rahatlıkla görebiliyoruz. Benim amacım sizlere, ben buradaysam buradaki gerçekleri sizlere göstermekle yükümlü hissediyorum. Zaten bu yüzden açtım ben bu kanalı. Şimdi düşünün dostlar, bir tarafta 2700 küsür TL, bir tarafta 1200 TL. Şimdi iki katı neredeyse fark var değil mi? Türkiye iki kat daha fazla asgari ücrete sahip. 2,5 kat diyelim hadi. Ama bakıyorsun, evet asgari ücret kaç katı ama 20 gün çalışarak Almanya'da minimum seviyede 20 gün çalışarak ben iPad Pro alabiliyorum. Türkiye'de insanlar kaç ay çalışarak bu iPad Pro'yu alabiliyor? Lütfen aşağıya bunun yorumlarını yazın dostlar. Bu arada dostlarım yorumlarınızı tek tek okuyacağım. Aşağıya istediklerinizi yazabilirsiniz. Bu konuyla alakalı görüşlerinizi bekliyorum dostlar. Gerçekten çok merak ediyorum ne düşündüğünüzü. Bugünlük benden bu kadar dostlarım. Sizleri çok seviyorum. Eğer videomu beğendiyseniz dostlarım videomu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın dostlar. Merak etmeyin dostlarım, o yurt dışına çıkılacak. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Hoşçakalın.